Ramazan bayramı herkes için bayram ya da tatil demek değil. Birçok sektör bayramı çalışarak karşıladı. Bayram boyunca da mesaide olacaklar. Kanal D Haber ekibi de bugün onların yanındaydı. İşte bayramda çalışanların mesaisi.
Bayramda çalışmak güzel, çok keyifli, hava güzel, mis.
Bayramdır, güzel geçiyor. Ramazan'ı atlattık.
Bizim için bayram çalışmaktır.
Bayramımız mübarek olsun.
Hepsi iş başında, akılları ise sevdiklerinde. Onlar bayramın çalışanları.
Bayramda birçok kişi geziyor, tatil yapıyor ama böylesine önemli bir günde çalışmak zorunda olanlar da var. İşte İstanbul'un simgesi tramvaylardaki vatmanlar ve diğer çalışanlar. Sokak lezzetleri deyince akla ilk olarak döner geliyor ve dönerciler de her bayramda olduğu gibi bu bayramda iş başında geçiriyor efendim.
Taksim dönercilere iyi bayramlar diler.
İstanbul'da özellikle turistik noktalarda temizlik ve hijyen çok önemli. Burası da Taksim Meydanı. Belediyenin temizlik ekipleri gece gündüz mesaide.
Bayram günü çalışıyoruz işte.
Nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. İstesem gezemem yani.
<laughs> Çalışmanın tadını çıkaranlar da var. İstesem bu kadar gezemem diyor hanımefendi.
Hava güzel. En güzeli o. Enerjimiz yerinde. Yolumuz uzun.
<laughs> Tabii ki taksicilerin mesaisi yok. Onlar bayram seyran dinlemiyor. Gece gündüz çalışıyor. Efendim hayırlı işler, iyi bayramlar. Oldukça hazırlıklısınız. Valla süper. Teşekkürler.
Müşterilerimize ikram ediyoruz tabii ki.
Çok Vallahi gerçekten çok Naziksiniz.
buyurun. Siz de buyurun.
Bayram bereketli geçsin, mesai bitsin, biz de sevdiklerimize kavuşup bayramlaşalım diyorlar.